90'lı yıllarda Ege kasabasında yaşanan insanların sıcak, samimi hayatlarını konu edinen Yeşil Deniz dizisi geniş bir izleyici kitlesine sahipti. Yayın hayatına 75. bölümüyle veda eden dizinin yeniden başlayacağı sosyal medyada konuşulmaya başladı. Peki Yeşil Deniz dizisi geri mi dönüyor? TRT1 Yeşil Deniz dizisi ne zaman, hangi platformda yayınlanacak? İşte detaylar. Yeşil Deniz dizisi ne zaman başlayacak sorusu sosyal medyada gündem oldu. Bir dönem TRT1 ekranlarında yayınlanan TFT yapım imzalı Yeşil Deniz dizisi konusu ve oyuncu kadrosuyla izleyicilerin gönlüne taht kurdu. Ege komedisi olan ve dört yakın arkadaşın hikayesini anlatan Yeşil Deniz seyircisini sevindiren bir haber geldi. Dizinin oyuncuları bu geri dönüşü sosyal medya hesaplarında yaptıkları bir paylaşımla duyurdu. İşte o paylaşım. Nerede kalmıştık? Mert Turak, Burak Serdar Şanal, Burak Alkaş ve Ali Barkın'ın başrolü paylaştıkları Yeşil Deniz dizisinin oyuncuları bu geri dönüşü Instagram hesaplarında yaptıkları bir paylaşım ile duyurdu. Mert Turak paylaştığı fotoğrafta nerede kalmıştık gülüm notunu düştü. Binlerce kullanıcı o fotoğrafın altına yeniden başlıyor yorumunda bulundu. 75. bölüm ile veda etmişti. TRT1'in efsane yapımlarından Yeşil Deniz dizisi 2014-2016 yılları arasında yayınlandı. Başrollerinde Öykü Çelik, Burak Serdar Şanal, Mert Turak, Melis Babadağ ve Ali Balkan'ın bulunduğu yapım 75. bölümle final yaparak ekranlara veda etti. Bu veda dizinin hayranlarını oldukça üzmüştü. Yeşil Deniz dizisi nerede yayınlanacak? Sosyal medyadaki iddialara göre efsane yapımlar arasında yer alan Yeşil Deniz dizisi TRT Dijital için tekrardan çekilecek. Bizlerden şimdilik bu kadar. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz.